Merhaba İdil. Kolay gelsin. Bana bir tane çilekli dondurma verir misin? Hemen almalıyım. Kaç lira?
Bir.
1 lira, tamam. Kart versem geçerli mi? Kart versem, kartla ödeme yapsam? Buyurun. Peki başka hangi dondurmalarınız var çilekliden başka? Neyli o? Bilemedim.
Kakaolu.
Kakaolu mu? Hmm. Bakalım ne varmış? Hangi çeşit dondurmalarım var?
İyi ki doğdun anne.
Ay çok teşekkür ederim. Sindili pasta. Külaha benziyor. Bakalım aşağıda nelerin varmış. Bize gösterir misin?
Ama yaralanıyorsun.
Hmm.
Hiç yaralanmıyorum.
Ay teşekkür ederim. Bu benim mi?
Şimdi benim senden ama biz kızlarla bir şeyler yapıyoruz.
Çok güzelmiş İdil. Birazcık daha ısıracağım. Hmm. Burada neler var peki? Dondurmayla işimiz bitti mi İdil? Hadi görüşürüz dondurma. Burası ne böyle? Aman Allah'ım neler varmış bir bakalım.
Maşa.
Bakayım. Aa, evet İdil. Aa, ben burada ne gördüm?
Ne?
Araba gördüm bir tane.
Evet.
Ah, küçük küçük davullar da var İdil. Hangi renkler onlar?
Barbie kırmızı.
Aa, burası da yatak odası galiba. Hmm. Çok güzelmiş. Kaç dolaplı ya öyle? Ne çok dolabı var onun. Altta da salon görüyorum. İdil bakar mısın? Burada da salon. Yalnız salonu çok dağıtmışlar.
Niye?
Yardım edeyim sana da.
Orada. İşte orada.
Evet.
Anne beni Size anlatsam. Beni korur ama sen beni koruyucu.
Oo, çok güzeller İdil.
Bak Elsa.
Bakayım. Elsa sana misafirliğe mi geldi?
Evet.
<laughs>
Teyzem oluyor. Savaşçı.
Çok güzelmiş İdil. Bir şey söylemek ister misin? Kapatayım videoyu.
İstem.
İstemiyor musun? Hadi görüşürüz o zaman yeni videoda.
Anne ne bu?
O sokak lambası.
Annem, yavrum, çabuk gidelim. Gidelim buradan.
Başka burası da manav mı? Aa, kuaförün de var İdil. Kuaförde neler var?
Çabuk, çabuk.
Hemen bir böyle buradan bakalım. Aa, kostümler çok güzelmiş İdil. Bu ne kostümü? Çözemedim onu. Tokalı tokalı. Aa, giymek ister misin? Giy o zaman. Giy onu, giderken çıkartırız. Bak burada çok güzel etek de var. Ama bütün makyaj malzemeleri yerde İdil. Görüyor musun?
Evet. Hadi top olsun. Ya! Önümüzden çekilin oluyor.
Biz burayı çok sevdik bu köşeyi. İdil şu trene de bakar mısın? Baksana bak bak. Trene de bakar mısın?
Savaşçı erkek değilsin ya, onlar erkek savaşçıları seviyor.
Evet, çok güzel İdil. Hadi arkadaşlara bir şey söylemek ister misin? <laughs> Tamam o zaman. Haydi görüşürüz arkadaşlar. Bugünlük videomuzun